Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in doğum gecesi Hicri Rebi'ül Evvel ayının 12. gecesidir. Bu vesileyle Mevlid Kandili 11 Aralık Pazar günü, 12 Aralık Pazartesi bağlayan gece, yani yarın akşam idrak edilecek. İşte bu kutlu gecenin önemi.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Mevlid Kandili 11 Aralık Pazar gününü 12 Aralık Pazartesine bağlayan gece, pazar akşamı idrak edilecek. Mevlid kelimesinde doğum manası vardır. Kandil kelimesinde de belirli günlerde yakılan aydınlık anlamı. İkisinin bir araya getirip de Mevlid Kandili dediğimizde Resulullah'ın doğum gecesinde minarelerde yakılan kandiller hatıra gelir. Müslümanlar her yıl Rebiülevvel ayının 12. gecesine giriş teşkil eden geceyi dini merasimlerle ihya eder, farklı bir huzur ve neşeyle tesis etme titizliği gösterir. Resulullah Efendimiz hicretten 53 yıl önce Rebiülevvel ayının 12. pazartesi gecesi sabaha karşı henüz güneş doğmamış, tan yeri ahenk ve ihtişamla ağarırken o kararmış dünyayı aydınlattı. Her peygamberin ümmeti kendi peygamberinin doğum zamanını bayram yapmıştır. Müslümanlar da Muhammed Aleyhisselam'ın doğum zamanını bayram yaptı. Dünyanın dört bir tarafındaki Müslümanlar her yıl bu geceyi Mevlid Kandili olarak kutlamaktadır. Her yerde Mevlid kasideleri okunur, Resulullah hatırlanır. Mevlid günü ve gecesinin şerefi, kıymeti çoktur. Kendisine tabi olanlar için, kurtuluş vesilesi olan Resulullah Efendimizin doğumu için sevinmek, cehennem azabından kurtulmaya sebep olur. Bu geceye hürmet etmek, sevinmek, tüm senenin bereketli olmasına vesile olur. Mevlid gününün fazileti Cuma günü gibidir. Cuma günü cehennem azabının durdurulduğu hadisi şerifle bildirilmiştir. Bunun gibi Mevlid gününde de azap yapılmaz. Mevlid geceleri sevindiğini göstermeli, çok sadaka vermeli, davet vermeli, davet edilen ziyaretlere gidilmelidir. Tüm müminlerin bu mübarek gece ve günlerin kadrini çok iyi bilmeleri, mümkün mertebe en güzel biçimde değerlendirmeleri gerekir. Bu kutlu geceyi en iyi şekilde değerlendirmek dileğiyle. Hayırlı kandiller Elazığ.